Merhaba Mersin, merhaba. Sıcakkanlı insanlara, sokaktaki yabancıya merhaba, merhaba.
Merhaba Mersin,
merhaba. Portakal, limon yurduna,
beyaz altın diyarına.
Merhaba, merhaba.
Gerçekten rahat değil mi başkanım?
Gayet güzel.
Manevrası çok iyi başkanım. Dar alanda şey yapıyor.
Tamam mı? Tamamız başkanım. Hadi bakalım, sizlere de hayırlı olsun. Bu alkış Mersin için oldu. Ben toplu taşımayı sosyal belediyecilik kapsamında görüyorum. Toplu taşıma ticari bir faaliyet olarak görülmemeli. Bir belediye başkanı olarak biz bunu bir hizmet olarak görüyoruz. seksen yedi araç şimdi otuzu geldi. on dokuz Mayıs'a kadar kalan ilk etaptan kalan kırk üç adetlik kısım gelecek. Daha sonra iş artışı yapmıştık biliyorsunuz. Kalan kısımda Eylül ayı sonuna kadar, yani seksen yedi aracımız parti parti olmak üzere Nisan'da otuz, kırk üç gelecek ay Mayıs ayı içerisinde ve iş artışından yeni edindiğimiz araçlarımız, yani toplamda on dört araç daha Eylül ayıyla beraber filomuza katılacak.
otuz tane yeni otobüsümüz geldi. Bir ay sonra kırk üç tanesi daha gelecek. on bir Eylül'de de bir on dört tane daha gelecek. Toplamda seksen yedi tane ileri teknoloji, rahat sürüşü, konforlu araçlarımız e, envanterimize katılmış olacak.
Bugün itibariyle otuz aracımızla hizmete başlamış bulunmaktayız. Şehrimizin bütün noktalarına e, ikişer tane, üçer tane gönderdik şu anda. Bütün halkımız e, yeni otobüslerimizle de tanışmış durumdalar. Tam kapanma durumunda araçlarımız çalışmaya devam edecek. Azaltılmış seferlere devam edecek. Özellikle sokağa çıkma muafiyeti olan vatandaşlarımızı iş yerine götürmek ve eve götürmek maksatlı olarak da e, onlara da toplu taşıma hizmeti vermeye devam edeceğiz. Bu hizmeti de yine bu araçlarla vermeye devam edeceğiz.
Valla e, başkanımız önce teşekkür ediyoruz. E, çok memnunuz. Çok güzel. Her şey yenilikli. E, eski arabalarımız çok arıza yapıyordu. E, yolda kaldığımız oluyordu. Şimdi Allah'ın izniyle yolcularımızı daha iyi taşıyacağız. Daha memnun kalacaklar. Biz de memnun kaldık zaten. Sürmesi çok zevkli. E, bilmiyorum, ben zevkle sürüyorum yani. Herkese hayırlı olsun.
Ben işimi çok seviyorum. Yani okutmadıkları için ben bu işi daha çok bağlandım, daha çok sevdim. Yani bu şans bana verildi. Binlerce şükürler olsun yani başkanlarımıza. Ben buradan kazancımla çocuklarımı geçimini ve şimdi nişan yaptım, evlendireceğim. Onlar için çalışıyorum, onlar için varım. Çok seviyorum mesleğimi. Yani çok mutluyuz ve vatandaşlarımız da hep zaten mutlu olarak bakıyorlar. Mutlu olduklarını görüyoruz ve yani dile getiriyorlar. Yani çok güzel bayanımızın olması, arabalarımızın yeni olması, yani konforlu olmasını dile getiriyorlar bize tabii ki. Güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde biz de daha mutlu oluyoruz. Şimdi eski arabalarımızda biz yani çok gürültülü, sesli ve kullanış şekli zor olan bir şey. Şimdiki yeni, yeni araçlarımız konforlu, güzel. Yani görünümü, kullanışı ve vatandaşımıza hizmetimiz daha güzel, daha iyi ol- oluyor.
İlk sefere ben gittim bununla. Ee, vatandaşlardan da çok güzel bir tepki aldık. Keşke bütün araçlar doğalgazlı olsa diye bir istem var. Ee, aracın sessiz çalışması yolcu yani gerçekten bayağı bir çok şükür sonunda gibi bir kelime edenler de oldu. Abi, vatandaş çok memnun. Aradaki fark şu, birincisi e, aracın özellikle hem yolcu hem şoför olarak sessiz çalışması. Yani doğal gazlı oluşu, C N G sisteminin oluşu. İkinci bir yeni nesil araç olduğu için e, daha detaylı, daha konforlu özellikler eklenmiş e, araca. Yani seyir halindeyken bile hani sanki gitmiyorsunuz gibi bir durum olur ya. Aynı öyle, yolcular keza öyle. E, e, hayırlı olsun kentimize. E,
Mersin'imize hayırlı olsun diyoruz. Araçlarımız çok güzel, konforlu, sessiz, teknolojik anlamında gayet güzel. Wi-Fi e, internet bağlamında e, yolcularımız bağlanabiliyor. E, teknolojik anlamda kamera sistemleri, e, yan kamera, arka kamera, ön kamera, kaza anında şerit değiştirme anlamında uyarı veriyor bize. E, klima anlamında gayet güzel klima. Mersin sıcaklarında e, klimalar bazen sorun çıkartıyordu. Bu aracın kliması gayet soğuk, gayet iyi veriyor. E, şoför kabininde de ayrı bir klima özelliği var. E, aracın donanımları çok çok iyi.
Ben bu otobüslerin rengi için sitenize girip sarı olmasını istemiştim. Sarı olmuş. Vahap Seçer'e teşekkür ederiz. Hizmete hizmet katıyor. Ee, Allah yolunu açık etsin. Vahap Seçer bunların hepsini düşünüyor. Kendisini alkışlıyorum. Çok konforlu. Hem oturacak yeri daha çok. Mesela bir önceki otobüste bizi almamıştı kaptan hak- haklı olarak da yer yoktu. Ama bunun oturacak yeri de çok. Ee, içi de çok güzel, çok lüks. Telefon şarjı şu açılıyor mu? Aa, buradan şarja takıyoruz telefonumuzu.
Ha.
Hizmette sınır yok. <laughs>
Her şey yani.
Nasıl buldunuz otobüsleri?
Ben çok beğendim. Allah kaza bela vermesin.
Ben bunun rengi için şeye girmiştim.
E, halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
E, sarı olsun diye imza vermiştim.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Konforu nasıl diğer otobüs?
Ben e, çok güzel. Ben ilk defa bindim. Ben çok beğendim yani.